Arkadaşlar merhabalar. Barış Problemler fasikülünde yüzde problemlerinde yüzdelerin yüzdesi, yani iki kere yüzde alma, üç kere yüzde alma şeklinde veya aynı ifadenin farklı yüzdelerini alma şeklinde işlemlerimiz vardı. Biraz bunlarda kesir yorumlarına devam edebiliyoruz. Yine yüz x'ler havada uçuşuyor. Bu şekilde olabildiğince az işlemlerle uğraşmaya çalışıyoruz. Temel basit denklemler yapmaya devam ediyoruz şu an. Bir sayıya o sayının yüzde ellisi eklendiğinde oluşan sayı ile aynı sayının o sayının aynı sayıya o sayının yüzde yirmi beşi eklendiğinde oluşan iki sayının çarpımı bir rasyonel sayının küpü ise o sayılara üçlemsel sayı denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üçlemsel sayıdır? Şimdi bir kere sana zaten bu soruyu şıklardan net yapacaksın diyor. O zaman şu x bu x falan muhabbeti yapmana gerek yok. Direkt şıklardan gideceğim bir soruda hemen şunu yapacaksın. üçün yüzde ellisi nedir? üç bölü iki. O zaman üçe üç bölü iki ekledim. Adımları takip et bak. dokuz bölü iki. Sonra dokuz bölü ikiyi de ne yapıyoruz? Aynı sayının yüzde yirmi beşi ekle-, ekliyorum. Aynı sayının yüzde yirmi beşi yani üçün üç bölü dördü. Eklediğim zaman ne oldu? dokuz bölü iki çarpı on beş bölü dört yüz otuz beş bölü sekiz. Bu herhangi bir rasyonel sayının kübü müdür? Hayır. Rasyonel sayı ne demektir? Hatırlayalım. Rasyonel sayı kesirli sayı demek değil. Payı da tam sayı. Yazayım bak. Payı da tam sayı, paydası da tam sayıdır. Yani şu bir rasyonel sayı değildir. Pi bölü dört irrasyoneldir. Ya da kök iki bölü üç rasyonel sayı değildir. Kesirli sayıdır. Rasyonel sayı özel tanım. Pay ve paydası tam sayı olan kesirlere biz rasyonel sayı diyoruz. Dolayısıyla yüz otuz beş bölü sekiz herhangi bir rasyonel sayının kübü değil. Gelelim ikincisine. beş artı yüzde ellisi beş bölü iki yani on beş bölü iki yaptı. Sonra beşin bir de bir bölü dördü. O zaman beşin beş, bir bölü dördü beş bölü dört yapar. Payda eşitlersek yirmi beş olur. yirmi beş bölü dört. yirmi beş çarpı on beş. yirmi beş çarpı on beş bölü sekiz. Evet, payda ikinin kübü ama pay herhangi bir şeyin kübü değil. Bu da gitti. ona geldiğimiz zaman onu da yapalım. onun yüzde ellisi beş. Ekledik şimdi on artı beşten on beş. Sonra onun dörtte biri, o zaman on bölü dörde on eklersem kırk artı ondan elli bölü dört oldu. Şimdi bakalım elli bölü dört, e, sadeleştirirsek yirmi beş bölü iki, on beş çarpı yirmi beş bölü iki yine herhangi bir sayının kübü değil. Kesir, e, rasyonel sayı olarak. Sonra on ikinin yüzde ellisi altı ekledim on sekiz. on ikinin yüzde dördü şey yüzde yirmi beşi üç. on iki artı üçten on beş. on sekiz çarpı on beşte arkadaşlar herhangi bir sayının, e, gördüğünüz gibi kübü değil. on beşe gelelim. yüzde ellisi yedi buçuk yani yirmi iki buçuk oldu. Sonra yüzde dördü on beş bölü dört eklersek on beş bölü dörde on beşi mecburen kesirlerle uğraşacağız. Yapayım o zaman. yirmi iki buçuk nedir? E, kırk beş bölü iki değil mi?
Sonra on beş bölü dört altmış. on beş daha yetmiş beş bölü dört oldu. Bakalım şimdi. E şıkkı olacağı kesin, zaten dört şıkta elendi de. yetmiş beş, yirmi beş çarpı üç, kırk beş, on beş çarpı üç e, bölü sekiz. Şimdi bakıyorum. Burada on beşte bir kere üç çarpanı var. üçün kübü oldu. Burada da beşin kübü var. Tamam, güzel. Payda e, on beş, pay iki. Bunun kübü gerçekten olmuş oldu arkadaşlar. Demek ki on beş sayısı bir üçlemsel sayıymış. Öğretmen adayı Mehmet televizyonda haberleri seyrederken ekranda aşağıdaki bir son dakika haberi çıkmıştır. Öğretmenlere müjde, bu yıl geçen yıla göre yüzde yirmi daha fazla öğretmen atanacak. Bunun üzerine Mehmet ile Mahmut arasında geçen konuşma şu şekildedir. Mahmut geçen yıl kaç öğretmen atanmıştı? Geçen yıl yapılan atama sayısı bir önceki yıla göre yüzde on azalmıştı. üç yıl öncesine göre yüzde yirmi beş artmıştı. O zaman bu yıl hariç son üç yılda atanan öğretmen sayısını yirmi altı bin iki yüz olarak hesapladım. Buna göre bu yıl atanacak öğretmen sayısı kaçtır diye soruyor. Bakalım şimdi üç yıl önce diyelim. üç yıl önce bilmiyoruz. Sonra iki yıl önce, bir yıl önce ve şimdi. Böyle bir yazalım. Şimdi bakın. Şimdi atanacaklar geçen seneye göre yüzde yirmi daha fazla. O zaman şimdi geçen seneye bakalım başka ne demişti? Geçen yıl yapılan, yapılan atama sayısı da bir önceki göre yüzde on azalmıştı. Ben o zaman arkadaşlar şuraya bir yüz x derim. Kesirlerle uğraşmak istemiyorum ya. yüz x'in yüzde onu ne yapar çünkü on x. Azaldı, doksan x'e düştü. Bu birincisi. Şimdi artık doksan x'in de yüzde yirmisi ne demektir? doksanın beşte biridir. on sekiz x. Yani doksana on sekiz eklersek bu sene yüz sekiz atanacak. Gördüğünüz gibi bir yerden sayı vereceğim. Bunları böyle yapmasak olur mu hocam? Olur da biraz sayısal sıkıntı yaşarsın. Peki hangisinin en ideali olduğunu nasıl anlıyorsunuz hocam? Burada şeye bakıyorum. Şimdi birisine yüz verince diğerlerini kesirsiz halledebiliyor muyum? Hızlı düşünebilirsiniz. Bence bunları benden çok daha hızlı düşünürsünüz üzerine düşerseniz. Mantık olarak baktım. Son yılı hesaplayacağım ama burada ikinci yılın yüzde onu birinci yıla eşit. E birinci yılda üçüncü yıl cinsinden söylemiş. O zaman en mantıklısı gerçekten iki dedim bak. yüz x'in yüzde onu on. doksan x'e düştü. Şimdiki doksan x'in yüzde yirmisi on sekiz x yapar. Arttı yüz sekiz x. Daha sonra bir de neydi? Geçen yıl yapılan atama sayısı üç yıl öncesine göre. Geçen yıl atama yapılan sayı bu doksan x. üç yıl öncesine göre yüzde yirmi beş artmıştı. O zaman şuraya y diyelim. Y'nin yüz yirmi beş bölü yüzü. Çünkü yüzde yirmi beş arttı. Bir de kendisi yüzde yüz. yüz yirmi beş bölü yüzü doksan x'e eşit. Böl beşe, e, böl yirmi beşe beş, böl yirmi beşe dört. Bunu böl. Y buradan ne geldi? yetmiş iki x geldi. Artık bakın her şeyi tek bilinmeyene düşürdüm. O zaman yetmiş iki x, yüz x daha yüz yetmiş iki x, doksan daha iki yüz altmış iki x kaça eşit? yirmi altı bin iki yüze. O zaman arkadaşlar x buradan yüzmüş. Bu yıl atanacak insan sayısı o zaman yüz sekizin, yüz sekizin yüz katı oldu. Buradan da on bin sekiz yüz geldi. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Dünyaca ünlü iki piyanist Brendel ve Murray'ın farklı günlerde ve aynı salonda vereceği konserin biletlerinin açılış fiyatları ile satışa sunulduğunu söylüyor. Brendel konserinin bilet fiyatları koltuk sayısının yüzde onu dolduğunda yüzde on, yüzde ellisi dolduğunda yüzde yirmi daha artmaktadır. Buna karşın Murray konserinin bilet fiyatları koltuk sayısının yüzde yirmi dolduğunda yüzde yirmi, yüzde ellisi de dolduğunda yüzde yirmi daha artmaktadır. Brendel konser biletinin açılış fiyatı Murray konser biletinin açılış fiyatının iki katı olup her iki konser için tüm biletler satıldığında Murray konserinin toplam geliri üç yüz yirmi bin liradır. Buna göre Brendel konserinin toplam geliri kaç liradır? Uzun bir soru. Ee, şimdi burada adım adım giderek yorum yapmamız lazım. Brendel ve Murray. Ben size tabii hani açıklamak için de şöyle tablolaştırayım. Gerçi hızlı çözüm yapmak için de bu tablodan yararlanabiliriz. Şimdi açılış fiyatı birisinin hangisinin de Brendel Murray'ın iki katı. O zaman hemen Brendel'e iki yüz x diyorum, Murray'a yüz x diyorum. Burada şimdi arkadaşlar bilet fiyatları belli değil, biz bulacağız kazandıkları toplam geliri. Kaç tane bilet sattıkları belli mi? Hayır. Ama şöyle düşünebilirim bakın. Atıyorum birisi on K tane bilet sattığında bir milyon T L alsa, öbürü de işte, e, beş K tane satsa ona göre bilet fiyatından gelir elde eder. Yani burada aslında toplam bilet sayısından ziyade kazandıkları gelir önemli. Çünkü yüz K, yüz X, yüz Y, yüz T kaç tane olduğunu bilmiyorum bilet fiyatının. Bilet fiyatlarıyla ilgili bilgi veriyor ama bilet sayısıyla ilgili net bilgi vermiyor. Sadece bilet sayısının oranını veriyor. O zaman burada bir uyanıklık yapmamız lazım. Evet, bilet fiyatını bulacağım. Orada harflendirme yapmak zorundayım. Toplamda elde ettiğimin gelir için ama bilet sayısına uyduruk bir durum yapabilirim. Yani şunu diyebilirim çok abartmadan. İkisi de on tane bilet satmış olsun. Sorun değil. on K da diyebilirsin ama mantıklı olan bilet sayısının burada önemli olmadığını okuduğumda anlıyorum. Çünkü toplam gelir önemli. Burada üç yüz yirmi bin lirayı bir tane biletle de kazanmış olabilir bu. yüz tane biletle de kazanmış olabilir. Ama üç yüz yirmi bin kazandı mı? Evet. Ve nasıl kazandı? Oradaki artış oranlarıyla. Diğeri de yine aynı şekilde bu oranda kazanacak. O yüzden ben şunu diyorum. on tane bilet satmış olsun. Basit bir yorum yapalım.
on bilet sattığımız zaman e, Muray yani e, Brendel pardon koltuk sayısının yüzde onu yani on biletten yüzde onunu bir tanesini iki yüz x'e satacak. Bak önemli şimdi. Sonrasında yüzde ellisi dolduğunda yani dört tane daha sattığında dört tane neyle satacak? Bir bileti yüz normal iki yüz x ile satarken yüzde onu dolduğunda yani bir bilet sattığında artık yüzde on artıyor. Yani iki yüzün yüzde onu nedir? yüzde onu iki yüzün yirmidir. iki yüz artı yirmiden iki yüz yirmi x'e satacak dört tanesini. Şimdi bak ne oldu? Bir tane sattı. yüzde ellisine gelene kadar dört tanesini de iki yüz yirmi T L'ye, iki yüz yirmi x T L'ye sattı. O zaman artık kalan beş tanesinde de ne kadar daha zam yapacak? yüzde yirmi daha. iki yüz yirminin yüzde yirmisi ne demektir? bir bölü beşi. Yani kırk dört x daha zam olacak. Bak şimdi kırk dört x daha zam. Bu da ne demek oluyor? beş tanesini iki yüz altmış dört x'e satmış olacak. Gelelim Muray'a bak. yüz x. Yine Muray ile ilgili ne demiş? Koltuk sayısının yüzde yirmisi. O zaman iki tanesini diyeceğim. Toplam koltuk sayısına ikisinde de aynı salon olduğu için on demiş olayım. İki tanesini o zaman yüz x'e satacak. Daha sonrasında yüzde ellisi dolduğunda yüzde yirmi daha artıyor. O zaman bak iki tanesini yüz x'e sattığına göre koltuk sayısının yüzde yirmisi dolduğunda yüzde yirmi artacağına göre yirmi x zam gelecek. üç tanesini, üç tanesini yüz yirmi x'e satacak. Toplam artık ne kadarı doldu? beş tanesi doldu. Yani yüzde ellisi doldu. yüzde ellisini dolunca kalan beş tanesinde ne kadarı daha satıyor? yüzde yirmi daha arttıracak. yüz yirminin yüzde yirmisi nedir? beşte biri yani yirmi dört x'tir. O zaman beş tanesinde yüz kırk dört x'e satıyor. Gelire bakalım şimdi arkadaşlar. Hangisini vermiştim? Muray'ınkini. Muray iki tanesini yüz x'e sattı mı? Evet. O zaman iki yüz x gelir elde etti. üç tanesini yüz yirmi x'e sattı mı? O zaman üç yüz altmış x gelir elde etti. beş tanesini yüz kırk dört x'e sattı mı? Evet. O zaman buradan da yüz kırk dört çarpı beş ne yapar? yedi yüz yirmi yapar değil mi? yedi yüz yirmi x toplam kazandığı para üç yüz yirmi bin T L. iki yüz, üç yüz altmış daha beş yüz altmış, yedi yüz yirmi daha ne yapıyor? E, yedi beş daha on iki, bin iki yüz seksen. O zaman bin iki yüz seksen x eşittir üç yüz yirmi bin T L. Buradan da ne yapmış oluruz? X'i bir bölü dört bulmuş oluruz. Artık bunu gideceğim yerine yazacağım arkadaşlar Brendel konserinde. Hemen bakalım Brendel konserinde beş çarpı iki yüz altmış dört x artı e, iki yüz yirmi çarpı dört x artı iki yüz çarpı iki yüz x çarpı bir. Dolayısıyla buradan da iki yüz x sekiz yüz seksen x şurası.
iki yüz altmış dört x ile beşi çarparsak ne olur? Hemen onu kenarda çarpayım müsaadenizle. iki yüz altmış dört çarpı beş, e, dört kere beş yirmi, altı kere beş otuz, e, otuz iki oldu. iki kere beş on. Buradan da bin üç yüz yirmi gelmiş oldu değil mi? Evet, bin üç yüz yirmi. Demek ki bin üç yüz yirmi x'miş. Topladığım zaman bin üç yüz yirmi x, sekiz yüz seksen x daha ne yapar? iki bin iki yüz yapıyor değil mi? Ee, hemen bakalım. iki bin iki yüz. iki bin iki yüz mü? Yok bir dakika. bin üç yüz yirmi, sekiz yüz seksen. Onu da hesaplayacağım. Bir an toplayamadım çünkü. sıfır, iki, üç, sekiz daha on bir. Evet, iki bin iki yüz T L yaptı. O zaman arkadaşlar şimdi artık bu iki bin iki yüz x gelir elde etti. Bir de iki yüz vardı. iki bin dört yüz olmuş oldu toplamda. iki bin dört yüz x'i de bir bölü dört ile çarparsam altı yüz oldu. Yani altı yüz bin T L gelir elde etmişiz. Böyle güzel bir soruydu arkadaşlar. Yorucu bir soruydu. Ee, adım adım bütün o verilenlere göre oranları yazmam gerekiyordu. Buna bir yıldız koymak istiyorum açıkçası. Bir yayın evinde çalışan iki kişi Akdeniz bölgesinde, üç kişi Ege bölgesinde, dört kişi Marmara bölgesinde toplam dokuz bayi ile böyle dokuz kişilik bayilik görüşmesi yapacaktır. Bir ayın sonunda Akdeniz bölgesinde yapılan görüşme sayısı tüm görüşmenin yüzde yirmisi. Bunları not alıyorum. Marmara bölgesinde yapılan toplam görüşme sayısı diğer bölgelerin yüzde yüzü kadardır. Marmara bölgesinde olan dört kişi kendi bölgesinde eşit miktarda ve Ege bölgesinde olan üç kişi kendi bölgesinde eşit miktarda görüşme yaptığına göre bu bölgelerden seçilen birer kişinin yaptığı toplam görüşme sayısının toplam tüm görüşme toplam tüm görüşme sayısına oranı kaçtır? Şimdi bakalım o zaman burada yorumumuz nasıl olacak? Bir kere ne demiş bize? Akdeniz'de yapılan toplam görüşme sayısı. Akdeniz'de yapılan görüşme sayısı. O zaman bu iki kişinin yaptığı toplam görüşmeye odaklanalım. Birisi kaç yapmış, birisi kaç yapmış, boş verelim. Toplam görüşmeye yüz x dersek o zaman Akdeniz'de yapılan toplam görüşme bunun yüzde yirmisi olduğuna göre yirmi x olacak. Şimdi önemli kısım. Diğer taraftan da artık ne diyeceğiz? Marmara'da olanlar da diğerlerinin yüzde yüzü kadarmış. Bu ne demek? Toplam yüz x elde ettik ya arkadaşlar. Hepsinin tamamı yüz x. O zaman Marmara'da yaptığımız görüşme diğerleri kadar demektir. Türkçeden düşün bak, bir şeyin bir katı ne demek? Aynısı. Örnek. Benim yaşım senin yaşının bir katı. Aynı yaştayız demektir. Benim yaşım senin yaşının yüzde yüzüdür. Aynıyız demektir. Yüzde yüz fazlası değil bak.
Benim yaşım senin yaşının yüzde yüzü. Benim kazancım senin kazancının yüzde yüzü. Benim kazancım senin kazancının yüzde ellisi deyince bir bölü iki yapıyorsun. Benim kazancım senin kazancının yüzde yüzü deyince niye kafan karışıyor? Öyle düşün. Dolayısıyla burada nasıl bir sonuç çıkarırım? Marmara'daki görüşmeler elli x derim. Diğer Akdeniz ve Ege'ye de elli x derim. Böylece bak eşit oldu. Cidden Marmara'daki görüşme sayısı elli x. Buradaki diğer Akdeniz ve Ege görüşme sayısı elli x. Topla toplam görüşme sayısına eşit. Buradan da hangi sonuç çıkıyor? Akdeniz yirmi x olduğu için Ege'ye ne kaldı arkadaşlar? otuz x. Şimdi artık Marmara'da da elli x olduğunu biliyorum. Marmara'da herkes eşit sayıda görüşme yapmış. dört kişi var. O zaman birisi on iki buçuk x görüşme yaptı. Ege'de kaç kişi vardı Ege'de? Ee, Akdeniz bölgesinde iki, üç kişi Ege bölgesinde. üçe böl. O zaman Ege'deki her bir kişi on x görüşme yapıyor. Bize ne demiş? Marmara'daki ve Ege'deki görüşme sayısı. Bu bölgelerdeki görüşme sayısı o zaman Marmara ve Ege'deki on iki buçuk on daha yirmi iki buçuk x olacak. Toplam görüşme sayımız ne arkadaşlar? yüz x. Şimdi bizden ne istemiş? Oranı. O zaman yirmi iki buçuk bölü yüz. Şıklarda yok. Ne yapacağım? Ee, buradan hemen yirmi iki buçuğu bir iki ile çarpayım kırk beş. Şu yüzü iki ile çarpayım iki yüz. Böyle beşe bölmek daha kolay geldi. Çünkü beşe böl dokuz, beşe böl kırk. Gerçekten oranlarımız bakın dokuz bölü kırk oldu. Bu Marmara ve Ege'dekilerin oranı tümüne dokuz bölü kırk. Yüzdesini isteseydi dokuz bölü kırk çarpı yüz yapardım. Dolayısıyla bu şekilde arkadaşlar bu testimizdeki de soruları bitirdik. Yeni kısımda görüşmek üzere.